Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz ve ağır silah modu oynayacağız. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, bundan sonraki her pazartesi günü yeni videolarımız gelecek. Beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. İstiyorsanız böyle daha çok video gel gelir. Sadece yorum yapabilirsiniz. Arkadaşlar internet çekmediği için çok geç yükleniyor, kasıyor, bir sürü şey oluyor. Bu yüzden dolayı kusura bakmayın. Evet, şimdi başladık. Şimdi kapatalım. Şuraya doğru gideceğiz. Yeni bir atak helikopteri vardı. Onu bulabilirsek oraya atlayacağız. Tabi var mı yok mu şu anda bilmiyorum ama atak helikopteri oluyor genellikle orada. Değişebiliyor. Tam şurada falan oluyor. Tam buralarda. dört bin metre var. Şimdi atlasak buraya doğru gitsek. Yetişiriz ya. Sizce yetişebilir miyiz? Araba, arabayla falan. Şöyle hafif bir atlamaya başlayalım. Bundan sonra dediğim gibi her pazartesi günü yeni videolarımız gelecek. Yorum yapıp e, bir tane daha fikir var aklımda. Pazartesi her iki günde bir mesela perşembe, pazar her iki günde bir video atmayı düşünüyorum. Sizce nasıl olur arkadaşlar? Hemen şurada arabamız var. Şöyle hafifçe bir yola gidelim. İşte dediğim gibi internet gittiği için arkadaşlar turbo yapalım. Vay.
İçinden geçeceğim. Aa, helikopter var. Şöyle bir çık. Sür abi. Dediğim helikopter bu değil. Başka bir tane türde helikopter var. Onu gösterebilirsek. Şöyle yavaş yavaş devam edelim. O helikopterden varsa arkadaşlar size göstermeyi çok istiyorum. İnşallah vardır. Yoksa da başka bir bölümde. Şöyle bir park edersek. Dur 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 dur. Tamam, çık. Gördüğünüz yokmuş maalesef. Olsaydı işte çok göstermek isterdim size. Şuradan bir panel olacaktı. Onu gösterebilir, gösterebileyim, göstereyim aslında size. Şu panel vardı burada bir. Kalktı mı ki o panel? Şuralarda burada mı? Başka bir yerde panel vardı arkadaşlar. Araç tamir kiti. Arkadaşlar onu göstermek istedim ama maalesef yok o. Lazım olur belki tamir etmek için helikopteri. Al abi dört x sesi de al. Şu yukarıda bir şey vardı ya. Fark ettiyseniz. Heh, al roket atarı. R P G yedi. Mermisinde.
Helikopter olsaydı çok güzel olacaktı ama yok maalesef. Bir şunu deneyelim ya. Şu tarafta mıydı? Geldim yere tekrar geldim galiba. Evet, yok. Buradan bir kontrol paneli oluyordu. Ondan da arabamı yönetiyorduk herhalde. Basıyordun, değişiyordu helikopter. Tam e, yanlış değilse. Tam bakalım arkadaşlar, var mı yok mu? Gitti. Şu anda burada yok. Peki yan tarafta olabilir mi sizce? Bir yorum atsın ya o kontrol panelini bilenler. Ha, buydu. Nerede o? Bak gördüğünüz gibi. Şurada bir helikopter. Onun paneli vardı bir yerde. Onun tam olarak nerede olduğunu bilmiyorum ama şuralarda adamlar vardı. Thompson'la iş yapıyoruz ya. Şöyle bir numaranın yanına doğru gidelim arkadaşlar.
Ama ağır, ağır silah modu çok güzel olmuş. Bir de arkadaşlar sizce zombi modu gelse iyi olunmaz mı? Şöyle alalım. Hedef şey neymiş ya? Gördünüz mü bilmiyorum ama. Ha, bomba, bombalama emri veriyor. Anladım. Şöyle bir şurada çatışmalar vardı. Ha. Vuramadık. Gel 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 gel, kaçma. Lan nereye gidiyor? Al şunu. İşte beceriksiz. Ben.
İnin in çık abi. Al abi buradan. Lan dört x nerede? Bak şu dört x'te. Adam gözükmüyor ki. Şuradan bir ses geldi. Ha, gördüm adamı. Şurada bir adam vardı. Birleş aldık en sonunda. Adam şurada. Biraz daha yukarı. Küt. Durun ya. Benim şöyle bir dürbünüm vardı arkadaşlar. Nerede o arkadaş?
Şimdi bombardıman emri verdik. Tüh be, yanlış yere vermişiz. Aha! Öldü en sonunda biri. Tamam, iyi, güzel. Aha, adam. Şak. Ne olur ne olmaz. Şuradan bir dört x ile bakalım. Şuralardan ses geliyor. Bir tane kullanabiliyor muyuz? Tüh be, kullanamıyoruz. Şuradan bir can toplayalım. Tekrar kullanmak olsaydı işte çok güzel olacaktı ama maalesef tekrar kullanamıyor. Oha! Bizim uçağı patlatmışlar ya. Mermin... Ben ne yapayım? Dur, R P G mermisi satayım. Bu mu? Şuradan. Bir ta iki tane kalmış. Dur. Yardım edersen bir. Nasıl öldürüyor ya? Zaten birazdan değiştir. Ha işte arkadaşlar, dediğim helikopter bu. O helikopteri bulabilseydik çok güzel olacaktı ama yok o helikopterden. Şöyle donduralım.